Ben başka bir konuya değineceğim bu şeyde. Şimdi bu yeni açıklanan şeye göre bir yıllık seyis şeyi maliyeti sigortasıyla vesairesiyle 170 bin lira falan geliyor. Hemen hemen bir o kadar da atın kendi yediğini, ilacıdır vesairesini, işte idman jokeyidir vesaire, onu da şey yaparsanız yani 350-400 bin liraları falan buluyor. Diyarbakır'da bir atın
Ya 3 maiden bile kurtarmıyor değil mi Zafer abi? 3 maiden bile kurtarmıyor.
abi yok yok, meydanı boş ver. Şimdi başka bir yere geleceğim. <laughs> Meydanı bıraktık. Normalde bir atın kısa vade 6'ya girebilmesi için 504 liranın altında ikramiye kazanmış olması gerekiyor Diyarbakır'da. Ne demek istediğimi anlıyor musun Fatih abi? Yani şart 4'te şart 5'te o şeyi dolduruyor yani. Kaç tane at bugün bu bölgede şart 5'i dolduruyor ya da işte ne bileyim hesap edin yani ne atın masrafı çıkar, ne seyisin masrafı çıkar, ne at sahibinin kendi şeyine yani buradaki ikramiyelerin de bir an önce şey yapması lazım. Yani %35 daha aşağı ikramiye alıyor bu bölgenin atçısı ya. Saçma sapan bir durum.
Tevziye bakınca Zafer abi tevzi hemen hemen aynı diğer şehirlerle.
Aynı tevziyle hiçbir alakası yok.
Dediğin gibi evet doğuda kurtarmaz bu işler.
Hiçbir bazen geçiyor. Bazen geçiyor abicim. Bazen geçiyor. Yok yok. Yani saçma sapan bir şey abi.
Doğru söylüyorsun.
Yani eğer buradaki seyis ya da atın masrafı bir batıdaki hipodromlarda koşan atlardan %35 daha aşağısıysa tamam. Amenna. Ama öyle bir olay yok. Kimi kalemler
Öyle bir olay yok dediğin gibi. Tevzi de aynıysa abi sen aynı satışı yapıyorsan bu konuda bir ayrım yapmayacaksın doğu batı.
tabii tabii abi yani bir kere bu yani saçma sapan bir uygulama. Fatih abi yani bazı kalemlerde biz daha fazla para veriyoruz.
Katılıyorum sana.
Ya bence
Ben de bu konuya ben de katılıyorum.
ayrımcılık yapmamak gerekiyor.
Yani
Her yerdeki ikramiyenin aynı olması lazım.
4 şart her yerde aynı olacak.
aynen öyle.
5 şart her yerde aynı olacak. Doğrusu bu.
Abi bakın satışa Urfa 4'ten aşağı düşmüyor.
Yok abi yani
Niye bu adam daha düşük ikramiye koşsun?
benim tevzimin kârı başka taraflara gidiyor.
Aynı seyis tarifesi, aynı masraf.
Yani başka taraflara gidiyor. Ben burada can çekişirken yani ben kendim için konuşmuyorum yani onu yanlış anlamayın. Buradaki atçı can çekişirken buradaki alınan tevzinin kârı vesairesi başka taraflara gidiyor.
Ya her,
Buradaki atçıya da al sana sus payı diye ağzına tıkılıyor.
ya tevziye tabi
Yani saçma sapan şeyler abi.
tevzi, Tevziye tabi aynı olmasa bile yapılan masraflar aynı değil mi Zafer Bey?
Aynı abi, aynı yani şimdi ben kalkıp da
Yani herkes aynı masrafı yapıyor. İşte seyis diyorsunuz, seyise aynı masrafı yapıyorsunuz. Yem diyorsunuz, yem aynı masrafı, ilacı, her şeyi aynı.
aynen sigorta deseniz aynı. Yani
Yani tevzinin dağılımı öyledir böyledir. Onu hiç düşünmeden bütün her şeyi eşit yapma. Yani eşitlemek lazım her şeyi.
bugün hipodrom olan yerlerde mesela battaki yerlerde her tarafta ilaçlara vesairelere rahatlıkla ulaşılırken biz burada gidip şey yapıyoruz abi. Dışarıdan getirtmek zorunda kalıyoruz. Kargo masrafı, bilmem ne masrafı ya da buraya getiren ilaççıların üzerine kar koyma şeyleri vesaire. Yani biz bazı kalemleri daha pahalı alıyoruz Şevket abi.
Doğru.
Yani bugün buradaki atçının oradaki atçıdan daha ucuza at koşma şeyi yok ki, alternatifi yok ki. Bir de gel %35 daha düşük al. Yani saçma sapan şeyler. Saçma sapan şeyler. Bir de yani ben kaç zamandır söylüyorum. Diyarbakır Hipodromu'na Şevket abi maiden yarışla şart bir yarış konulmamış abi ya bir sezon boyunca.
Evet.
Yani sadece şartlı 19 yarış konulmuş. Düşün 3 yaşlı Arap tayınız var. 2 yaşlı İngiliz tayınız var. İlk yarışlarına koşacaklar. Maiden ya da şart bir koşamıyorlar. 18 tane atla şart 19 koşmak zorundalar. Yarış hayatına 18 tane atla başlayacak bu at. Hem at için hem üstündeki jokeyi için bir kere sıkıntılı bir durum.
Bunun bir açıklaması var mı? Yani herhangi birisi çıkıp bunun sebebinin bu olduğunu söyledi mi? Veya herhangi bir yerde
Ya abi işte planlamaları öyle <laughs> acayip acayip şeyler. Ondan sonra acayip acayip kelimeler, laflar, sözler. Mantıklı cevap veren kimse yok. Muhatap da yok. Muhatap da yok. Yani yazık günah. Buradaki insanlara yazık günah. Buradaki insanlara yazık günah.
Deminki konuyla ilgili Yüksel Bey mesaj atmış. 18 yaşından küçük herkes çocuk sayılıyor. Çocuk çalıştırmak suçtur demiş. Devletin 18 yaşında küçükler için çırak yetiştirme merkezleri var. Yani öğrenci hem lisede kayıtlı gözüküyor hem de diyor ki güzel kardeşim sen meslek mi edinmek istiyorsun? Aynı zamanda bu liseden mezun mu olmak istiyorsun? Sıkıntı yok. Bir gün okula geliyorsun. Geri kalan 4 gün boyunca işte sallıyorum tesisatçıda çırak olmak istiyorsun. Çıraklık eğitim merkezi de oradan geliyor. Diyor ki 4 gün boyunca git orada çıraklık yap, bir günde okula gel. Maaşın dörtte birinde devlet otomatikmen yatırıyor senin hesabına. Yani eğer çocuk çalıştırmak suç olarak bu şekilde addediliyorsa devlet de bunu yapıyor. Tabii Türkiye'de bunun açığını buluyorlar. Mesela benim bir tane araba tamircim var. Okula diyorum ki bana 10 tane çırak gönder. 10 tane çırağı alıyorum. Hepsinin kartını alıyorum. O yatan dörtte bir maaşlarının hepsini cebime koyuyorum. Çocuklara harçlık veriyorum. Bu da kötüye kullanılıyor. Yani demek istediğim aslında çıraklık olarak o bapta söylemiştim. Yani çocuk işçi olarak kullanalım anlamında değil. Yani 14-15 yaşındaki insanların bir an önce meslek alması da ben mesleğe adapte olması da kötü bir şey değil. Yani bu anlamda söylediğim için yanlış anlaşılmasın. Ona açıklık getirdim.
Ya bunun bir sistematiğe bindirilmesi lazım artık zaten. Eskiden at sayısı azmış. 3 hipodromda at koşuyormuş. Toplasan 1000 at yoktu sahada falan. Şu an bir hipodromda 2000 at var. Diyarbakır'ın Çermik ilçesi olmasa nereden gelecek bu seyisler? Bütün seyisler de biliyorsunuz %80'i Çermik'ten geliyor. Bekliyoruz ki Çermik'ten seyis yetişsin bize. Yani kulüp mü yapar, dernekler mi yapar? Bu artık aynı apranti yetiştirir gibi okullarda seyis yetiştirmesi lazım kardeşim. Yarın bir gün işte at sayısı devamlı artıyor abi. 3000 tane kısrak aşıma gidiyor. Yarın bir gün ne olacak? Seyis bulamayacağız.
Abi anlatamıyoruz ki. Yani arkadaşlara anlatamıyoruz. Mesela ben Zafer abiye bir tane öğrenci yollayacağım. Öğrencilerin hiçbiri seyisliğin böyle bir meslek olduğunu bilmiyorlardı. Ya seyislik bence profesyonel bir meslek yani. Çok da güzel bir meslek.
Kesinlikle.
Ya
Yani iyi de kazanç kimi kimine iyi kazanç da sağ. İyi bir at yakala. İşte maaşınla bugün güzel bir kazanç sağlıyorsun ay sonunda. Ama öyle bir meslek var mı?
Ya,
Öyle bir iş kolu var mı? Türkiye'de memleketin haberi bile yok.
Çıraklık okulları var. Buralara başvurulup böyle bir şey talep edilebilir mi? Yani bir bölüm açtırılabilir mi acaba Milli Eğitim aracılığıyla?
Ahmet abi bölüm açmayacaksın. Ahmet abi şu an devletin gerçekten ender yaptığı güzel işlerden birisi çıraklık eğitim okulu. Şimdi mesela adam benim listemde öğrenci 4 gün boyunca gidiyor, senin dükkanında çıraklık yapıyor. Sen hiçbir şekilde para vermiyorsun. Tüm parayı ben onun hesabına tık aktarıyorum. Asgari ücretin dörtte biri. 15 yaşındaki çocuk için. Hem senin işin görülmüş oluyor, hem benim işim görülmüş oluyor, hem de çocuk bir meslek sahibi oluyor. İnanın gerçekten zor değil. Mesela neresi var? Zeytinburnu ya da Bakırköy. Zeytinburnu ya da Bakırköy'deki milli eğitime gittiğinizde deseniz ki arkadaşlar böyle bir program varmış. 4 gün boyunca çırak olarak seyisliğe yönlendirebilir misiniz? Onlar seve seve yönlendirir abi. Ben buna inanıyorum. Evet Ahmet Bey buyurun.
Onu diyorum ben de işte.
İyi akşamlar abilerim. Bir konuda size bilgi söylemek istemiştim de bir konuda. Bu 18 yaş küçükler yani giremiyorlar ya. Şu sistemden dolayı girebilirler mesela vekalet yoluyla. Hani babadan vekalet aldığın zaman bir abiye, amcaya ve lakin vekalet yoluyla çalışabiliyorsun 18 yaş altı olarak bizim işte.
Bu şeyden bahsediyoruz Ahmet Bey. Şu ön müracaatlardan seyislik kursuyla alakalı. Oraya başvurabiliyor muyuz vekaletle?
Vekalete o konu tabii canım o konuda başvurabilirsin. Çünkü 18 yaş altı dediğin gibi babasının onayıyla vekalet yoluyla birinci derece mi ikinci derece tam olarak bilmiyorum da hani abi en aşağı abisine vekalet yoluyla iş çalışma şansın var mesela. Mesela geçen bir tane arkadaşımız düşmüştü attan 17 yaşındaydı. Hani kanunen suç olarak gösteriyor hani şey o hemşire gelip baktı hani doktor attan düştüğü için 17 yaş olduğu için de ceza olarak görünüyor. Ama vekalet yoluyla olursa hani herhangi bir sorun yaşamaz ama vekalet olmadı mı 18-6 yaşta ceza yiyebiliyorsun. Hani at sahibi de ceza yiyebiliyor. Tam bilmiyorum ama çünkü 18 yaş altı çalıştırmak ceza kanunda cezalı galiba.
Evet. Teşekkürler. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih. Herkese selam olsun.
Murat Çelikstat. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim valla. Geldim evdeyim böyle dinliyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Telefondan giremiyorum ama bilgisayardan girip dinleyebiliyorum. Niye oluyor bilmiyorum. Kendi internetimden de internetimin son günlerine geldim artık. 30 GB'ı bitirdim. Çözüm arıyorum ama bulamadım. Hala kendi internetimle yemeye devam ediyorum. Bakalım ne olacak.
Bazen o şey landline kara hattındaki bağlantıdan Twitter sıkıntı yaşatabiliyor. Ben bazen işte İstanbul'da Bahçeşehir tarafında oturuyorum ben. Burada da aynı sıkıntıyı yaşıyorum bazen Murat.
Murat, Twitter'ı uygulamayı komple silip tekrar yükle.
4 kere yaptım Fatih. Bunu 4-5 kişi daha söyledi. 4-5 kere sildim. Yine yükledim. Yine oluyor.
Allah Allah.
Yani Fatih bana istek yolluyor mesela sohbete katıl diye. Yazı var ama sohbet yok. Hatta Fatih'e resim attım. Yani çok değişik. Bilmiyorum.
iPhone mu telefon?
Evet, iPhone 13.
Hmm.
Eski telefonda bu problemi yaşamıyordum. iPhone 7 idi ama bunda o problemi yaşıyorum. Wi-Fi ile giremiyorum. Kendi internetime girebiliyorum ama Wi-Fi ile giremiyorum. Acaba benim kullandığım, Alican yazmış. Kullandığım internetten dolayı olabilir mi acaba?
Yok. Yok.
Wi-Fi'den dolayı olabilir ama Wi-Fi'nin o
İnternetle alakalı bir durum değil abi o.
Değildir, değildir.
yok yok Fatih, şöyle bazen bu internetle Wi-Fi ile ilgili oluyor. Ben de bazen Twitter'a Wi-Fi'den bağlandığım zaman giremiyorum. Görüyorum, bağlanamıyorum.
Kötü içerik olarak mı görüyor acaba?
Bazen olabiliyor. Wi-Fi'nin ADSL kutusu var ya, modem kutusu Murat.
Evet, evet abi.
Onu kapat, tekrar aç istersen bir.
Onu da yine olmuyor.
Çünkü o bazen bir yerde takılıyor, bir şey oluyor. Yani neyse, elektronik olarak pek anlamam. Efendim?
IP mi ne diyorlar abi? Benimkisi sabit. IP sabit.
Statik IP'dir seninkisi.
Aynen. Evet.
Bir şey fark etmez. Yani IP'den dolayı değil de bunların bir router üzerinden bağlantıları var. O router'da bazen takılabiliyor. Yani kapatıp açtığın zaman belki bazen düzeliyor.
Vapan'ı kullanın. Vapan kullanın, Ghost programlar kullanın. Onlar yapmıyor mu? Onlarla bir deneyin.
İndir demiş birisi. Şimdi onu indireceğim abi.
Abiler, bugünkü gündemimizi açıyorum o zaman. Yarışseverlerden bir konuyu konuşmamız istendi. Bence de zamanı geldi. Yarış spikerleri. Demin Fatih abi sende de gördüm. Bir arkadaş da görmüş, tweet atmış. Yarış spikerleriyle alakalı çok fazla şikayet geliyor. Biz tabii ki burada eleştiriyoruz. Yani söylememize gerek yok aslında ama ben yine hatırlatayım. Buradaki eleştirilerimiz yıkıcı değil, tamamen yapıcı. Zaten yıkıcı olsa burada konuşmayız. Yani bence eleştiriler yapmaya yönelik olur. Bunu da umarım arkadaşlar yanlış anlamaz bu eleştirilerimizi. Gerçekten yarış spikerleri fecaat yani. Evet abi.
Ya çok yeniler, tamam anlıyoruz. Ama bu kadar da üst üste hatalar olmaz. Biraz daha çok çalışacaksınız. Böyle bir imkan sağlamışsınız. İşte ben geçen hafta Urfa spikeriyle ilgili bir şeyler yazdım. Gece vaktinde döndü bana arkadaş. Yani üzüldüm de işte abi çok yeni değil miyiz? Çok haksızca bir eleştiri değil mi? Üzüldüm de yazdığıma. Sonra takip ettim. Dündü galiba Urfa programları. Gerçekten de üzerine koymuş. Yani tüm düzlük yarışlarını takip ettim. Ben hatasız anlattı. Bugün tekrar Antalya'ya baktık. Yine skandal üstüne skandal. Doğru anlattıkları bir şey yok. Üst üste. Yani biraz sakin, biraz daha çok çalışın. Ki basit de hipodromlar ya. Urfa'da düzlükte yarış bitiyor biliyorsunuz. 20 boy, 20 boy, 20 boy farklar. Bunu bile karıştırıyorsanız artık ne diyelim? Biraz daha çok çalışmaları lazım.
Evet. Evet Şevket abi.
Vallahi <laughs> insanlar işini bir kere severek yapmaları lazım ve yaptığı işin de en iyisini yapması için uğraş vermeleri gerekiyor. Bunun da tek bir oluru var. O da çok çalışmak. Şimdi sen bir işe soyunmuşsun, yeni de olsan gece gündüzünü verip biraz çalışmak durumundasın. Hani o anda işte 3 saat içerisinde o 2 dakikalık şey 6 tane o 2 dakikalığı anlatacaksan biraz ders çalışman gerekiyor. Yani yapmaları gereken o çalışmak diye düşünüyorum. Tabii ki ilk başlangıçta hatalar olabilir ama çok bariz hataların da olması kabul edilebilir değil diye düşünüyorum.
Ya eleştiri de iyidir. Yeter ki yıkıcı olmasın, ne bileyim bir hakaret olmasın. Yani biz daha iyi olmaları için bir şeyler yazıyoruz. Urfa'daki arkadaşı da takip ettim. Üzerine de koymuştu yani. Eleştiriden çok şey yapmasınlar yani düşmanca algılamasınlar. Daha iyi olmaları için eleştiriyoruz.
Burada yapılan eleştirilerin çoğu zaten yapıcı bir eleştiri ve hani bir çözüm önermeye çalışıyoruz. Bu her şey için, bizim derneğimiz için de, işte spikerler için de, seyisler için de, yani ne yapıyorsak eleştirileri iyi yönde, iyiye gidilsin diye yapıyoruz. Yani benim burada gözlemlediğim böyle, kimseyi yermek için, kimseyi ötekileştirmek için yaptığımız bir şey değil ki buradakiler. Bunu onların anlaması lazım ve bunları iyi yönde alıp biraz sese kulak vermeleri gerekir diye düşünüyorum.
Evet, geçen gün ben mesela İzmir'de bir tane yarış izledim. Hangi yarıştı bilmiyorum. Can Mete yarışı olabilir. Yani
Can Mete, Can Mete aynen.
abi gerçekten yani spikeri Allah kurtarmış diyebiliriz abi.
Ya o şimdi şeye göre AGF'ye göre mi artık anlattı anlamadım. Onun düşüncesine göre Can Mete gelip ayırıp 5-6 boy yapacaktı. Oğlum Serkan hiçbir yerde kesmedi. Yarışı vuruyordu az daha. Ama arkadaşa göre yarış 400'de bitti. Can Mete 5-6 boy ayırdı. Bakıyoruz foto finişe boyun baş bitti. Alakasız bir yarış anlattı oradaki arkadaş ki çok da tecrübeli birisi yani.
Evet Murat, sen yarış izlemiyorsun galiba. Evet Cem.
Vapan indiriyor, indiriyor, program indiriyor.
Yani gerçekten 5 boy ayırmış gibi anlatmıştı yani Can Mete yarışını.
Ben çok fazla izlemiyorum aynen Fatih valla. Ağırlardayım sürekli. Hep oturuyorum çay may. Yarış izlemiyorum. Atım koşması çok fazla yarış izlemiyorum. Grup yarışı yoksa en azından hiç izlemiyorum. Grup yarışları bazen izliyorum.
Bir de bahis tarafında hiç yokum ben. Yani bahis tarafından tamamen uzağım. O yüzden çok böyle takip etmiyorum atları.
O zaman sen ay sonu hesabını çıkartmışsındır. Geçen sohbet odasına ne kadar çıkaracağımı bilmiyorum demiştin.
Vallahi yok. Daha çıkartamadım. Ne yalan söyleyeyim.
Hala bir uzlaşı sağlanamadım Murat.
Ya ben anlamadım ki şimdi çıkamadım işin içinden. Şimdi 8500 ben izin verirsem 8500 mü vereceğim Seyis'e sadece? Şevket abi anlamıştır bence o yazılanları. Mesela